Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Help Yetim Organizasyon olarak Avrupa'dan on binlerce kilometre uzaklıkta kurmuş olduğumuz iftar sofralarında hem Türkiye'de hem Afrika'da kardeşlerimiz sizlerin sofrasına misafir olup inşallah oruçlarını açacaklar. Bugün Ramazan'ın birinci günündeyiz ve siz değerli gönüllerimizin destekleriyle elhamdülillah kazanlarımız kaynadı ve inşallah Ramazan'ın birinci gününde kazanlarımızı hazırladık ve kardeşlerimiz sizlere misafir olup oruçlarını açacaklar. Buradaki kazanımızda pilavlarımız hazırlandı. Elhamdülillah. Ve inşallah kardeşlerimiz sizlerin sofrasına misafir olup oruçlarını açacaklar. Bu hayırda hissesi olan herkesten Allah razı olsun. Türkiye'deki ve Afrika'daki kardeşleriyle iftar sofrasını paylaşan siz değerli gönüllerimizden Allah razı olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.